Evet, değerli Art TV izleyenleri, ben Evren İşbilen, Art TV kanalının biricik patronu, çalışanı, yorumcusu, kameramanı, metin yazarı ve bu kanalın biricik kişisiyim. Bazıları bana hep şöyle söylüyor: siz kendinizi biraz tanıtır mısınız? O konu hakkında bir şeyleri yazıp çekmiştim ve yayınlamıştım. Ama bu kanalın maksatları çerçevesinde tarif edersem, bilim, sanat ve kültür sahalarında amatörce mesaide bulunan özgün fikirleri gündeme getirme niyeti, maksadı ve açılımıyla bu konulara odaklanıp yoğunlaşan ve bilhassa da basma kalıp şeyleri tekrar edip de papağanlık etmektense yeni fikirlere, yeni sentezlere doğru düşüncenin kendi mecrasında ilhamlanmasını sağlayan faaliyetleri gah sistematik, gah doğaçlama tekniğiyle icra etme gayretinde olan bir kişi olarak bu amatörce ve az izlenen ama yine de işlediği konuların ciddiyeti ve ağırlığına göre takdir edildiğinde kendi kategorisinde bir hayli izleyeni kesbetmiş ve müdavim haline getirmiş. Hatta bazı izleyenlerini de kanalın müptelası haline getirmiş bir kanalın biricik şahsiyeti olarak bu faaliyetlerimi 2015 yılından bu yana 8 senedir sürdüren bir kişiyim. Ama bunu böyle söyledikten sonra şunu da sözlerime ilave edeyim. Ben Evren İşbilen adlı kişi olarak bu kanaldan ibaret değilim. Bu kanalın haricinde ve ötesinde de faaliyetlerim var.
Ve bu faaliyetler arasında şunu söyleyebilirim. Tabii amatör olarak sanatla, resimle, şiirle, yazıyla, denemeyle ve aslında sanatın neredeyse her türüyle uğraşan, meraklı diyebileceğimiz bir kişiyim ve kendi çapımda yazıp çizdiklerimi ve boyadıklarımı yayınlıyorum. Bunları da akademik sitede kendi imkanlarımla tamamen kendi inisiyatifimle hiçbir kurumsal veya bir şahsi bağlantı olmadan, aslında sanatta bir hocam da olmadan bunları yapıyorum. Bir ekole veya bir geleneğe intisap etmiş bir kişi de değilim. Tamamen münferit ve kendine özgü ve kendi başına ve yalnızca faaliyetlerimi sürdüren bir kişiyim. Bunun yanı sıra bilimsel çeviriler yapıyorum. Bunların biri yayınlandı. Isaac Newton'un, Sir Isaac Newton'un Optiğini Türkçe'ye en son çevirip yayınladık. Ve bu dördüncü kitabım oluyor. Daha önceki bir çevirimde Emanuel Lasker'in satranç ve felsefe konularındaki bir felsefi denemesini çevirip yazı ortaklarım ve arkadaşlarımla beraber yayınlamıştık. O üçüncü kitabımdı. Mücadele kitabı. Biraz daha geriye gidelim. Çeşitli konulardaki düşündüğüm fikirleri deneme üslubunda ve deneme formunda yazıp bir araya getirip yayınladığım bir kitabım vardı. Evrensel Denemeler ikinci kitabım. Birinci kitabım bir bilimsel master tezinin yayınlanmasıydı. Nükleer Satranç. Bu gibi değişik konularda faaliyetlerde bulundum. Bunun yanı sıra henüz matbaadan çıkmamış ama internette taslak olarak duran ve muhtemelen yayınlanma kıvamında olan hali hazırda çeviri taslaklarım var ki bunların sayısını ben şu anda şıp diye söyleyemem. Ama şöyle söyleyeyim. Yine bilimsel kitapları çevirdim. Bilimin bazı klasiklerine el attım. Dolayısıyla bu konularda da faaliyet gösteriyorum. Bir akademik faaliyete odaklandığım bir dönemde Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Sonra master programında Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yine Uluslararası İlişkiler ve Siyaset bölümünden mezun oldum. ODTÜ'de doktoraya başladım. Kısmen bitirdim. Kısmen natamam olarak kaldı. Böyle bir akademik faaliyetle geçen bir dönemim de oldu. Bunun yanı sıra yine kendimce müzikle de uğraşıyorum ama o konuda kamusal bir duyulurluğum olmamıştır. Belki de <laughs> bu kanal vesilesiyle müzik konusundaki faaliyetlerimde kamusal bir duyulurluk raddesine taşıma gibi bir teşebbüsüm belki olabilir. Şimdi bu ara biraz puro ve sigara içtiğim için ses tellerimde belki bir sıkıntı olabilir. Biraz çatlak çıkabilir sesler. O bakımdan eğer o mesele hallolursa belki diyelim. Onun yanı sıra sanatın, edebiyatın, bilimin, düşüncenin her konusuyla amatör olarak ilgilenen bir kişiyim. Tabii satrançla da ilgileniyorum. Ama satrancı da zaten bu kategoriye dahil edebiliriz. Tabii bunun yanı sıra gusto konularında bir hayli düşünmüş bir kişiyim. Bunun tabii bir unsuru olarak gastronomi, yani keyifle yeme içme sanatı konusunda onunla ilgileniyorum. Hatta bu konuda meraklısına tavsiye babında çeşitli yemekleri pişirdiğim filmleri çekip bu Art TV'de yayınladım. Şimdi bu konuda da izleyenlerimizden talepler geliyor. Şimdi dolayısıyla ben hiçbir dar kategoriye kendimi konumlandıramıyorum. İşte şu adam da şu tarifi belli hudutlar içerisinde yapar, maaşını alır, cebine atar ve o konuda bir kariyer yapmıştır diyebileceğiniz bir kişi değilim. Yani pek çok konuda faaliyetlerim taksim edilmiş. Bunlar arasında kesin bir ayrım yapamıyorum ve hep geçişlerle bunları tarif ederek bütünlüyorum çoğu kez. Dolayısıyla bir konudan diğerine Kanat açıp uçarak ve geçerek düşünüyorum ve düşündüklerimi böyle bir üretimle sunduğumda çoğu kez ilgilendiğim konuların hudutsal ayrımlarını keskin hatlı ve birini diğerinden tamamıyla izole eden kontürlerle çizemiyorum. Dolayısıyla bu Art TV'nin muhtevası da tabii böyle olmuştur. Şimdi tabii benim özümden gelen bu özellikten ötürü amatör olarak uğraştığım sanatlarda da böyle bir özelliğin yansıması oluyor ve resim sanatında da ben kendi resimlerimi eleştirdiğimde bir sanat eleştirmeni şapkasını başıma takıp ya şu resimleri bir eleştiriden geçir diye ressam olarak değil kendimi sanat eleştirmeni olarak konumlandırdığımda hakikaten değerlendirmekte zorlanıyorum. Şimdi bu akıllı uslu, derli toplu bir geleneğe istinaden geleneksel sanatları gündeme getirerek az sonra sunacağım kendi çapımda yaptığım sanatların eleştirisini ve tabiatıyla o eleştirinin zıttı olan eleştiriyi de yapma niyetiyle her şey dünyada zıddıyla anlaşılır ve kaimdir fikriyle de diyalektik olarak düşünerek bir değerlendirmeyi yapmayı umuyorum. Şimdi geçelim yine Hüsnü Hat konusuna. Şimdi şu kıyası yapalım önce. Şimdi şu iki hat sanatı, hat levhası. Şimdi 5 numaralı kare planlı Men amene bil kaderi emine minel kederi vecizesinin celi sülüs hattıyla yazıldığı 35'e 35 santimlik kare planlı ve dairevi alanın haricinde kalan alanın fevkalade insanın içine ferahlık veren renklerle tarif edildiği, insana bir genişlik, bir ferahlık hissi veren Renk tonu ve fonunu değerlendirelim. Şimdi bu mesela bunu bu şekilde değerlendirdiğimde şu imgelem benim zihnimde uyanıyor. Uzay fotoğrafları ve NASA'nın çektiği fotoğraflar vardır ya, fezanın ve fezadaki çeşitli cisimlerin, güneşin, yıldızların, gezegenlerin, yani çeşitli gök cisimlerinin geniş bir feza atmosferinde fotoğraflandığı ve insanın içini açan bazı fotoğraflar vardır. Şimdi mesela buradaki imgelem adeta buna benziyor. Halbuki şimdi şuraya geçiyoruz. Burada bir sıkışıklık, bir yoğunluk, bir zorlanma durumu hissettiriliyor. Şuradaki ferahlığa zıt olarak bu kurguda veya bu kompozisyonda yan yana konularak aslında çok akıllıca ve bir küratörlükle bu halledilmiş. Belli ki şu ikisi yan yana basılmak suretiyle buradaki diyalektik gerilim sezdiriliyor. Şimdi bu kitabın eğer küratörü kimse tebrik etmek gerekir. Çok güzel yakalamış bu şeyi. Şimdi 5. eser ile Adem Sakal'ın eseriyle 6. eser Yusuf Sezer'in eserini biz burada bir tezat halinde mukayese etme imkanına sahip oluyoruz. Şimdi şuna biraz bakalım. Şimdi burada tarifte serbest, ayet, dua diyor. Bir üçleme var. Şimdi ilginçtir. Bir üçleme ile üçlemenin ilk unsuru serbest ama kastedilen şeyin bir nevi mahpusluk veya tutsaklık olduğu sanki sezdiriliyor. Çünkü şu kompozisyona baktığımızda adeta bir kafeslenmişlik, bir zindanlanmışlık durumu var. Şimdi şuradaki alana baktığımızda bir kafeslenmişlik, bir ada parsellenmişlik veya bir mahpusluk durumu var. Ve aslında bu durum kendi kendine oluşan bir şey değil. Sanki 4 adet mızrağın kurguladığı bir şeydir bu. 4 mızrakla sanki şuradaki düzeni oluşturmuş ve şehirlerin adalı parselli yerleşimlerine benzeyen ve bir şey var burada.
Ve aslında tabii şu vav harfi midir? 3 tane orada vav görüyorum. 3 vav sanki şey gibi, internetteki www gibi. Şimdi orada bir sıkışmışlık, bir yoğuşmuşluk durumu var. Sanki böyle bir çok yoğun bir yumurtanın içerisindeki bir unsurlar gibi bunlar tıkış tıkış buraya serpiştirilmiş. Şimdi burada verilen bu imgeyle verilen mesaj şu mesajdan çok farklıdır. Şimdi bu üçlemede serbest ayet dua üçlemesi. Tabii bu fondaki renklerin koyuluğu, diğerinin insanın haleti ruhiyesine daha bir ferahlık veren tonu da ilginç. Şimdi geçiyorum. Daha fazla şey söylemeyeyim. Bu tabii bu sanatların anlayabildiğim, sezebildiğim kadarıyla kendine özgü bir kapalılığı ve bir ezoterizmi vardır. Ve bu şeyin anlaşılması için onunla muhatap olan sanatseverin veya sanatı algılayan kişinin kendi dimağından yoğun mesai verip, yoğunlaşarak, tefekkür ederek ancak anlayabileceği bazı sırları olabilir. Dolayısıyla bu kendi sırrını öyle hemen ele vermeyen, bu sanatla muhatap olan kişiden aslında yoğun bir konsantrasyon, emek ve tefekkür bekleyen mahiyetli bir sanattır. Şimdi bu bakımdan aslında o sanatla muhatap olan kişiyi zorlayan, onu düşündüren, onu bir nevi eğlendirmeyen, derin düşünceyi aslında cezbeden mahiyetli bir sanattır.